Hepinize kanalımdan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Çaydaçıra'da bulunan yeni bir iş yerinin açılışına çiçek götürüyoruz. Şimdi çiçeği götürmeye başladım. Burası Cumhuriyet Meydanı'nın orada. Baktım ki bu benim kameramı engelliyor hemen. Açılış çiçeğinin yazı kağıdının olduğu değnekler. Onu hemen birbirine bağladım. Şu an ışıklardayım. Birazdan devam edeceğiz. Evet, ışık yandı. Tam yoluma devam edecektim ama sağımdaki gri araç sıkıştırma yapıyor. Ne acelesi varsa onu da bilmiyorum. Evet, şimdi biz devam ediyoruz yolumuza her kötü olaya rağmen. Burası valiliğin olduğu yer. Evet, tekrardan bir ışığa daha yakalanıyoruz. Hava çok sıcak arkadaşlar. Yani mümkün olduğunca dışarı çıkmayın. Evet, tekrardan ışık yandı. Hemen çok beklemedik. Şu an burası Aspirin'e giden yol. Hemen ben sağ sinyalimi vereceğim. Birazdan ışıklardan sağa döneceğim. Ama önümdeki bu küçük kamyonet bir sağa bir sola, bir sağa bir sola geçiyordu. Mecburen uzak durdum. Mesafemi ayarladım. Evet, şimdi duruyorum. Tekrardan çiçeği düzeltmeye başladım. Çiçeği şu şekilde hemen göstereyim kısaca. Burada hemen ortaya koyuyorum. Çantamın kemeriyle de belime takıyorum. O şekilde çiçek sabit duruyor, oynamıyor. Evet, ışık yandı. Şimdi sağ sinyalimi verdim ve sağdan devam ediyorum. Burası üniversiteye giriş yönü. Aspirinden üniversiteye içerisine giriş yapıyoruz ve buradan direkt Çaydaçıra Tokilerine çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, buradan devam ediyorum. Soldaki araçlar hızlı bir şekilde geçtiği için ben sağdan devam ediyorum. Tam ışık yanacaktı ki yeşil ışık yandı. Şansıma çok sevindim. Hemen buradan devam ediyorum. En sağ taraftan devam ediyorum arkadaşlar. Çünkü buradaki araçlar şu an bu yokuşu rahat çıkabilmek için baya bir gaza basıyorlar. Hava çok sıcak. Güneş zaten gözümü alıyor. Kaskın kamerası, kaskın vizöründe güneş gözlüğü de var ama çok fazla bir işe yaramıyor açıkçası. Şu an gözlerim kısık bir şekilde motoru kullanıyorum. Bu Elazığ'da bulunan böyle çok dik yamaçlardan birisi bu Çaydaçıra Aspirin'de çıkıp Çaydaçıra yokuşu. Yani buraya benim motorum 50 cc ve 35 ile çıkabiliyorum. Tek kişi olarak. Çift kişi olduğumuzda tabii ki de bir 25'e düşer, 22-25'e düşer diye düşünüyorum. Hemen devam ediyorum. Arkamdaki motosiklete bakıyorum. Yani abi kask takmamış, herhangi bir önlem almamış. Onu konuşuyordum şu an ama videoyu çekerken ki sesim nedense çıkmamış videoda. O yüzden tekrardan seslendirme yapıyorum. Evet, devam ediyorum. Burada bir ışık yandı tekrardan bize. O sırada ben hemen telefonumu çıkarıp adres kontrolü yapıyorum.
Buradan sol tarafa dönüş yapmam lazımdı ama ben sağ taraftan devam ettim. Bu yani kulağıma gelen navigasyon sesi sağdan devam etmemi söyledi. Baktım buradan sonra hiçbir böyle bir alışveriş yerleri falan yok, binalar yok. Hemen telefondan çıkarıyorum. Konuma tekrardan bakıyorum. Yanlış yöne gittiğimi fark ettim. Çünkü çok az bir mesafem kalması lazımdı. Bir baktım biraz daha uzamış. Hemen şu ilerideki göbekten dönüp tekrardan gideceğim noktaya gideceğim. Yani yol alacağım. Hemen sağımı kontrol ettim. Araç bir şekilde hızlı bir şekilde geldi. Öyle gördünüz ki nasıl hızlı kullanıyordu. Bir anda dönüş yaptı. Ben de devam ediyorum. Evet, kırmızı ışık yandı. Sağ sinyalimi verdim. Zaten varmak üzereyim. Hemen şöyle sağdan geçeyim. Yeşil yandı çünkü. Bu yolu kapatmışlar. Yol çalışması olduğu için. Benim teslim edeceğim yer burası. Hemen 2-3 dükkan yan tarafında. Şöyle kamyonetin arkasına park edeyim. Biraz geri çekileyim. Ola ki çıkarsa çarpmasın diye. Hemen burada arama yaptım. Evet, ulaştım diye. Çiçeğimi indiriyorum. Kemeri şu şekilde göstereyim. Çantanın kemeri. Bu kemeri uzatıp çiçeği kendime sabitliyorum. Oynamasın diye yol güzergahında. Hemen onu sabitledim. Çiçeği açayım derken baktım kamyonetteki işlem bitmiş dedim. Ola ki geri geri gelirse motoru görmeyebilir. Ben motoru biraz geri alın dedim. Yani bir kamyon daha arasına mesafe bıraktım. Hemen şimdi çiçeğimi açıyorum. Yani uzak mesafe çiçekleri açılış çiçeklerini bu şekilde götürüyoruz. Hemen bir uzun poşeti var kendisinin çiçeklerin. Çıkardığımız yazının arkasına iki tane kımışı hemen bantlıyorum. Daha sonrasında bu yazıyı tekrardan çiçeğin içerisinde bulunan çubuklara sabitleyeceğim. Burada hızlı bir şekilde yapıyorum. Hemen döndürüyorum. Burada yan tarafta açılış var. Herkes burada bana bakıyordu. Ama tabii ki iş iştir. Hemen böyle çiçeği sabitliyorum. Emin olamadım. Baktım oynuyor. Ortalarına da birer tane daha ekledim. Hemen poşetimi topladım. Motorun arkasındaki demirlerini oraya hemen sabitledim. Ve çiçeğimi alıyorum. Şimdi tek hemen açılışın bulunduğu yere doğru gidiyorum. Burada Benz parfümleri Çaydaçıra'da yeni açıldı. Uygun fiyatlı parfümler varmış. Yani sizin de yolunuz düşerse mutlaka uğrayın. Burada bir sürü çiçek gelmiş. Çiçeği teslim ettiğime dair bir fotoğraf çekmem gerekiyordu teslimatta. Kuryelik zor iş tabii ki. Burada çekeceğim ama beyefendi evet geçti. Tamam, bir tane çektim. Bir tane daha uzaktan çekim almam lazım. Evet, bir aldım. Burada tabii ki ne kadar çok çiçek geldiğini hemen çekiyorum.
Gitmeden önce orada oranın sahibi olan hanımefendiye buradaki parfümlerin fiyatlarını sordum. O da kırmadı beni. Hemen bilgi verdi. Çok teşekkür ederim kendisine. Bu arada şık olmuştu. Hemen ben yoluma devam ediyorum. Burada çiçeği teslim ettiğime dair bilgi veriyorum. Telefonu o yüzden çıkardım. Şu an telefonda görüşme yapıyorum kendileriyle. Şu etrafı göstereyim. Burası Çaydaçıra'da yeni açılan mağazalar. Yol çalışması, yani burası, buradaki binalar daha yeni yapıldılar. Dükkanlarda daha yeni tutuluyorlar. O yüzden yol daha şimdi yapılıyor. Evet, ben devam ediyorum. Burada köşede aracın geçmesini beklerken dikkatimi bir şey çekti. Şu ilerideki cami, caminin altında ise mağazalar vardı. Bunu ilk defa gördüm. Malatya'da daha önce dikkat etmemiştim ama Elazığ'da şu an görünce hemen ablamı aradım. Görüntülü bir şekilde çevreyi gösterdim. E, hemen ben de baktım, çok beklemiyorum. Yani orada birkaç mağaza açılmış. Şaşırdım açıkçası. Yani tebrik ediyorum, iyi düşünce. Hemen burada telefonu kapatıp çantama koyuyorum. <clears throat> Arkamı kontrol ettim. Trafik yoktu zaten. Ben de hemen dönüş sağladım. Şu an yani dükkana doğru devam ediyorum. Şimdi ışıkların yanmasını bekliyorum. Hava çok sıcak. Evet, vizörümü kapattım. Ve ışık yandı. Devam ediyoruz. Evet, hızlı bir şekilde değil tabii ki. Hızlandırılmış bir şekilde gidiyoruz. Sol tarafında Teknokent vardı. Sağ tarafında İpek Yolu binası vardı. Burası Aspirin'e inen yol. Çaydaçıra Tokilerinden Aspirin'e giden yol. Burası sağımızda solumuzda üniversite var. Üniversitenin arasından Tokilere giden bir yol yapmışlar. Bu çok güzel. Sağ tarafımızda bulunan yeşillik Fethi Sekin, Şehit Fethi Sekin, Şehit Polis Fethi Sekin Mesire alanı. Sol tarafımızda da üniversitenin kütüphanesi falan var. Evet, ben böyle devam ediyorum. Burası yokuş aşağı olduğu için çok rahat. Tekrardan ışıklar yandı. <clears throat> Biraz bekliyoruz. Allah'tan burada birazcık gölgelik vardı. Biraz serinledi. Çünkü yukarısı çok sıcak, aşağısı biraz daha serin. Evet, ışık tekrar yandı. Hemen devam ediyoruz. Şu an aspirin oradayız. Böyle devam ediyorum. Tekrardan ışık yandı. Hemen sola gideceğim için sol sinyalimi verdim. Sola dönüş yapıyorum. Çok geniş almıyorum dönüşlerimi. Yeni yeni öğrendim geniş almamayı. Evet.
Devam ediyoruz. Hemen tekrardan bir ışık yandı. Hızlandırdım orayı. Devam ediyoruz. Burası valinin olduğu yer. İleride tekrardan bir ışığa yakalanacağız gibi geliyor. Evet, ışığa yakalandık. Buraları hemen hızlandırıyorum. Devam ediyoruz. Şimdi sol sinyalimi verdim. Dönüşümü yaptım. Sinyalimi kapattım ve düz devam ediyorum. Çünkü ablam benden tatlı almamı istedi. O yüzden tatlıcıya doğru ilerliyorum. Sağ sinyalimi verdim ama motosiklet hiç beklemedi. Koluna kaskı takmış, ne işe yarıyor orada bilmiyorum. Ben devam ediyorum. Zaten varmak üzereyim. Buradaki araç yolun ortasında durmuş. Ne park ediyor ne bir şey yapıyor. Uyarı için kornayı çaldım. Hemen sağa doğru ilerledi. Çünkü benim arkamda da araçlar var. Ben düz devam ediyorum hemen. Buradan sağ sinyalimi verdim. Çünkü park buraya gireceğim. Evet, sağa doğru yanaştım. Buradan hemen pastaneye doğru giriyorum. Burası Şehit İlhanlar'da bulunan Sılamis Pastanesi. Ya buranın tatlılarını seviyoruz biz. Çünkü taze oluyorlar. Hemen abi hesapladı. Dilim ücreti alınıyormuş. Dilimi 25 lira soğuk baklavanın. Burada hemen orada tepsidekilerin hepsini vermesini söyledim. Şu an burada sırt çantamdan cüzdanımı çıkardım. Ayrıca baktım kurabiyeler de çok güzel gözüküyor. Böyle un kurabiyesi de aldım. Tatlılar da güzel gözüküyordu ama ben baklavayı çok sevmediğim için şimdi kurabiyeleri de hemen alıyorum. Ama gerçekten kurabiyeleri taze ve çıtır çıtırdı. Çok beğendik onu. Çok teşekkür ederiz kendilerine. Hemen koluma taktım. Vizörümü kapattım. Ve motorumu çalıştırdım. Sağ sinyalimi verdim. Araçları kontrol ettim ve çıktım. Sonra tekrar sağ sinyal. Şimdi devam ediyorum. Evet. Burası Şehit İlhanlar. Hemen aracı, taksinin çıkmasını bekliyorum. Sağ sinyalimi verdim ve dükkana vardım. Şimdi motorumu park ediyorum. Ablam kapıda bekliyor. Hemen kolumdaki poşetleri ona verdim. Motorumu park ettim. Hemen kaldırdım, arkasını düzelttim ve içeri girdim. İşte bu kadar. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Takip etmeyi unutmayın.